Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır. SAT komandoları dünyanın en elit deniz komandoları arasında bulunuyor. Eğitimleri, beslenmeleri ve görev bilinçleri gibi birçok konuda dünyanın sayılı özel timleri arasında boy gösteriyorlar. Haftalardır bu kursta SAT komandosu olabilmek adına hayatlarını ortaya koyan kursiyerlerle birlikteyim. SAT komandosu olabilmek için güçten de fazlasını harcamanız gerektiğini, psikolojik ve fiziki baskıların aslında ne işe yaradığını, eğitmenlerimizin sert tutumlarının gerçek amacının ne olduğunu öğrendim. Ancak işimiz bitmedi. elli haftalık zorlu SAT kursu döneminin belki de en zor safhalarından birinde, cehennem haftasında büyük zorluklarla tanıştırıldık. Ancak bunlar işin başlangıcıydı. Birbirimize kenetlenmemiz, zorlu eğitimleri başarıyla tamamlamamız ve SAT brövesini almamız gerekiyor. SAT kursu, büyük lokma. Özel haftanın ilk günü aramızdan iki kursiyer arkadaşımız ne yazık ki elendi. Bugün eğitime altı kursiyer devam ediyoruz. yirmi iki saat eğitim, en fazla iki saat uykuyla özel haftanın ikinci gününe sabahın erken saatlerinde başlıyoruz. Yeryüzündeki tüm canlılar için beslenme çok önemlidir. SAT kursiyerleri bir insanın harcadığı enerjinin en az dört katı fazla enerjiyi harcadıkları için iyi beslenmeleri gerekiyor. Bu durum pis suların aktığı dere kenarında da olsa değişmiyor. Kursun en zor safhalarından bir tanesindeyiz şu anda. Sabah kahvaltısı sıkı bir şekilde yapıldı. SAT kursiyerleri şimdi tam sekiz saat sürecek zorlu bir eğitime başlıyor. Şişme botla hiç durmadan sekiz saat kürek çekeceğiz. İnsan her rüzgarda yelken açmayı öğrenmeli. Tam üç buçuk saattir bu derede durmadan kürek çekiyoruz. En az beş saat daha bu suyun üzerinde kalacağız. Bitirmenin imkansıza yakın olduğu SAT kursunda eğitmenlerimiz zaman zaman talimatlar vererek karaya çıkıp kısa intikallerde bulunmamızı da istiyor.
Bir tane beyazından getiriyorsunuz.
Anlaşıldı hocam.
dokuz yirmi beşte buradasınız.
Anlaşıldı hocam.
Evet. Kaybol.
Şimdi ördek yakalayacağız Can.
Bu bir görev galiba.
Evet.
Görevin parçası.
Hadi.
Koordineli çalışmak zorunda S A T timleri. Operasyonda her personelin e, başarılı olması gerekiyor. Yani timin içinde bir kişinin başarılı olması demek çok şey ifade etmiyor. Herkesin aynı başarıyı sergilemesi gerekiyor. Ancak başarısızlık aynı şey için geçerli değil. Bir kişi başarısız olursa
Hadi hızlanalım ya.
o tim için başarısızlık demek. Uykumuzun gelmemesi için eğitmenlerimiz sürekli yeni faaliyetler üreterek dayanıklılığımızı artırmaya çalışıyor.
Hızlı hızlı hızlı.
Haydi.
Haydi.
Tamam be. Ne oldu?
Bu sefer yakalayacağımıza inanıyorum ben.
Sancak kır, sancak kır.
Tamam, devam, devam, devam. Kürek yap, kürek yap. Kürek yap, kürek yap, kürek yap. Yap, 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 yap. Yemiyor, yemiyor.
Kapat, kapat, solu kapat. Çek, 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 çek. Şuradan kaçmasın.
Açıktan, açıktan. Bak aşağı doğru kaçsınlar. Şu köşe var ya bak köşe. Oraya
Bas, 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 bas. Çakır aynı anda, çakır. Çakır, hadi çakır.
Bu şartlarda ördeklerin yakalanmayacağını eğitmenlerimiz biliyor ancak S A T kursiyerleri bir takım halinde hareket etmeyi öğrenmek zorunda.
Bu sefer yakaladık hadi. Dur lan yürü. Biz daha hızlıyız hadi.
Hızlıyız lan yürü.
Bas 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 bas. Bas durmayın. Ondan şimdi ileri duracak.
Gel gel. Ah, saklandı oraya.
Hop. Bas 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 bas.
Sualtı Özel İhtisas kursunda her eğitim dakika dakika yazılıdır. Her yaptığımız işlem, her yaptığımız eğitim, her yaptığımız gözüken ceza talimi veyahut da e, yaptığımız harekatların hepsi dakika dakika planlı, programlı. Hiçbir şey alelade değildir.
Bizim hatamız gene nerede oldu? Abi şurada bir kişi çıksın şimdi beklesin.
Lan hayvan bu sefer oraya gelmeyecek.
Ya bekleyince gelir mi o buraya?
Saklanacaksın abi şuraya.
Dakikalardır ördeklerin peşinden gitmemize rağmen yakalamak mümkün olmadı. Kollarımızda da güç kalmadı. SAT komandoları normal bir insanın fiziken ve psikolojik bakımdan hayal bile edemeyeceği sınırlara sahiptir. Bu kursun amacı da aynı yetenekteki kursiyerleri keşfetmek. yirmi dakika oldu. üç tane ördeğin peşindeyiz ve birkaç taktik geliştirdik ama onlar şimdilik işe yaramadı.
Herkes fikrini söylesin.
Beyler, benim kamuflajın üstünü çıkarsak, onu atsak olur mu?
Çok yaklaşamayız o kadar.
Islatayım kamuflajı. Ağ gibi yapalım.
SAT kursunun özel haftasında kürek çekme eğitimi takriben sekiz saat sürmekte. sekiz saat kürek çekmenin amacı bir şeyi başarma azmini kursiyere göstermek. E, mutlaka kurs bittikten sonra eğer olursa, e, SAT komandosu olarak mezun olurlarsa hem bir anı olarak kalıyor hem de daha sonraki görevlerde buna benzer verilecek harekat veya eğitimlerinde bunu daha önce yapmıştım, yine yapabilirim olgusunu oluşturmak.
Bak tırsmaya başladılar. Kafaları eğildi hemen.
Yaklaşıyoruz. Çekme. Hiç kimse bir şey yapmasın.
Çakır sağa bas. Çakır sağa bas, kaçacaklar.
Şu an çok yaklaştık. Şu an inanılmaz yaklaştık. Hiç bu kadar yaklaşmamıştık.
beş dakikamız var. Son şans.
Çakır bas. Çakır bas. Sert bas. Çakır sert bas. Evet. Sert bas.
İskele bas, iskele.
İskele bas. Kalk Çakır.
Dönecek, dönecek, dönecek. Devam, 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 devam.
Bas.
İskele bas, sancak basma, dur.
Sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı. Aa, siyah çıktı galiba. Siyah yukarı çıktı.
Bas, bas. Siyah yukarı çıktı. Bas.
Siyah yukarı çıktı.
Çetin çık. Haydi.
Öbür taraftan çıktı ya.
Kürek burada hocam.
Al küreği gel.
Şimdi fırçaya hazırlıklıyız.
Ödemli.
Evet hocam.
Yazık günah değil mi hayvana? Yolu kapatan ağacı görüyor musun?
Evet hocam.
Oraya gidip gelmek için beş dakikamız var.
Anlaşıldı hocam.
Döndür. Döndür, hatta gir. Hazır. Başla.
Artık bulanık görme, paranoya ve konsantrasyon kayıpları etkisini göstermeye başladı. Ancak zorlu kursta başarı size gelmez. Siz ona gideceksiniz.
Evet, olmadı. Dön bir daha ortadan. Komut vereceksin işte kürek diye. Yüzerek gitmek istemiyorsan adam akıllı.
Bir S A T kursiyeri asla aldığı emri sorgulamıyor. Kurs boyunca e, hocasının verdiği emri anında yerine getiriyor. Aslında biraz önce bize verilen beş dakikalık sürede oraya gidip gelmiştik ancak e, özel haftanın en büyük özelliklerinden biri de psikolojik baskı. O psikolojik baskı safhasında e, tekrar aynı mesafeyi beş dakikada bitirmemiz isteniyor. Ancak kursta bir kural var. Hoca her zaman haklıdır. Saatlerdir derede kürek çektiğimiz için karnımız yeniden acıkmaya başladı. Aç ayı oynamaz sözü aklıma geliyor. Ancak küreklere asılmak zorundayız. Eğitmenlerimiz bizim için yeni bir yarışma düzenliyor.
Bak beni mahcup etmeyin ha. Hazır. Geçmemiz lazım. Evet. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi kırk birinci dönem. Gider.
S A T kursunu bitirmek imkansız gibi görünüyor ancak gerçekçi olmamız gerekirse bugüne kadar kırk dönem kurs düzenlenmiş ve bu kurstan yüzlerce S A T komandosu çıkmış. Bizim de başarmamız gerekiyor.
Bas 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 bas. Dümenci sen de çek. Dümenci sen de çek.
Anlaşıldı hocam.
Devam devam devam. Bas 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 bas. Hadi ayılar, hadi ayılar. Az kaldı, son yirmi metre hadi. iki elli dokuz.
Evet, bağla buraya iskeleye.
Vay be.
İlk eğitmenimiz gibi ikinci eğitmenimiz de bota biniyor. Aynı şartlarda ancak farklı bir stratejiyle yola çıkılıyor.
Hadi hadi. Evet, al beraber, al beraber. Sancak al, sancak al. Bas sancak.
Yavaş yavaş.
Hadi. Bas.
Bir kere var hocam. Kabul etmiyorum ben bu yarışmayı.
Evet.
Hocam iki kırk bir.
Resmen
Bravo hocam.
yirmi saniye, yirmi üç saniye farkla. Hocam nasıl motive ettin adamları ya?
Hocam siz artık yakın bir zamanda daha yakından, yakın bir zamanda daha yakından ilgilenirsiniz.
Normal bir insanın gün boyunca harcadığı güç ortalama bir vincin altı tonluk ağırlığı elli metre yüksekliğe kaldırmasına eşdeğerdir. İnsanoğlu boyundan büyük işlere kalkışabilir. Ne kadar yorgun olsak da bu ipe tırmanmalıyız. İpin ucunda öğle yemeklerimiz var.
Hocam bu ayı hak etti mi o yemeği ya?
Her kursiyer ipe tırmanıp yemeğini almak zorunda.
Yemeğini almak için bunu hak etmen lazım. Yani sınırları zorlayarak, hak ederek bir şey yapman lazım. Halat bu bilinen ve beklenen bir şey. Islanıyor veyahut da çamurlanıyor. Bu yüzden halata ikinci kez çıkılması neredeyse imkansız. Fiziken imkansız. Ancak biz yine de kursiyere bunu başarmak için azim etmenin, bunu başarabilmek için elinden geleni yapmanın önemini kavratmaya çalışıyoruz.
Ya kıstırsana şu halatı. Üstüne basma halatın. Araya al. Evet. Evet, sevindik.
Evet, açıkta kal.
Bek bekliyorum.
Açıkta kal.
Hadi sevindik. Hadi. Ne oldu sevindik? Nereye gidiyorsun? Karşıda, karşıda. Karşıda. Yürüyecek ayı. Al, al bota.
Sıra bende.
Kim geliyor?
Evet, süper, çek. Ayağına kıstır, çek, kol çek. Ne oldu Karaman?
Kim geliyor?
Kim gelemiyor?
Olmadı. Tırmanmaya çalıştığımız ip ıslak ve çamurdan dolayı hayli kaygan.
Karaman karnın acıkmadı galiba. Hocam Karaman menüyü beğenmemiş o yüzden.
Karaman.
Dikkat hocam.
Al maman. Yakala mamanı. Batarsa karışmam.
Bunu şu anda yukarı çıkıp alamadığım için canım yemek istemiyor. Yemeği hak etmek gerekiyordu. <clears throat> Ancak o on metrelik ipi tırmanamadım. Gerçekten çok zor. Saatlerce süren eğitim insanın gerçekten enerjisini resmen emiyor. S A T kursiyer yetiştirirken inanılmaz bir sistem içine giriyorsunuz. Burada eğitimlerin hepsi planlı programlı. Yani bundan bir sonraki safhada yapılacak olan e, eğitim ayağı hazır.
Hocalar hazır, materyaller hazır. Ancak sadece kursiyerler e, başlarına ne geleceğini bilmiyor. Bir S A T komandosunun en büyük özelliği de sürprizlere karşı, görev anında başına gelebilecek sürprizlere karşı en iyi reaksiyonu gösterip görevi başarıyla tamamlayıp geri dönmeleri. Onların bir kuralı da başarmadan dönmek yok. Saatlerce bir derede kürek çekip fiziken zorlu aktivitelerin içinde olmamız yeterli değil. Psikolojik ve fiziki baskıların artarak devam ettiği kursta bizi birçok sürpriz bekliyor.
Geç konuşma hey.
Zorlu günü geride bıraktık. Eğitmenlerimizin elleriyle hazırladığı yemekleri yemek üzere akşam yemeğinde kalabalık bir eğitmen grubuyla buluşuyoruz. Sağ olun komutanım. Sağ olun komutanım.
Yani bunları yiyebilecek misin? Yiyeceksin değil mi? Çalışmadan yiyorsun ha.
Yiyin yiyin.
Yeme yanımda yat be. Etlere bak.
Resmen tıka basa yemek yedik ve bir uyarı düdüğüyle çadırlarımıza gidiyoruz.
Yanlış beslenme yapıyorsunuz. Bütün ürünleri aynı anda almaya çalışıyorsunuz. Karbonhidrat, protein, yağ, vitamin. Hepsi aynı anda alınır mı? Bir öğünde otuz gramdan fazla protein alınır mı?
Hayır hocam.
Alınmaz. E üç yüz gram protein alınır hocam. Var mı midesi olan? Midesi olan var mı? Doldu mu şu anda?
Söyle söyle, var mı?
Var mı yok mu?
Evet hocam.
Bulanıyor mu? Tamam, bulanmasın. Hocalar bıraksın gitsin. Ondan sonra biz de işimize bakalım, istirahat edeceksiniz.
Hem kendi elleriyle hazırladıkları yemekleri tıka basa yememizi istediler, hem de şu anda fazla beslendiğimiz için uyarı alıyoruz. Bu işte bir ilginçlik olmalı.
Hayır! Yapacağım! Hayır!
Çuvalın içinde bir sürpriz var. Eğitmenlerimiz çadırda kalan kursiyerlerin tedirgin olmaları için dışarı çıkardıkları kursiyere bağırmasını söylüyor. Bağırma tamamen kurgu.
Acıyor hocam!
Diz çök, diz çök, diz çök. Diz çök. Diz çök. Hadi be. Allah! Hayır! Tutsana.
Hocam
Sakın kaçırma. Sakın kaçırma. İki elinle, iki elinle, diğer elinle.
Bu bir canlı kurbağa.
İki elinle. Sıkma, ayı öldüreceksin. Hocam ısırıyor! Aa! Aa, hocam! Kaçırma, kaçırma, kaçırma. Sakın kaçırma.
Burada amaç tıka basa yemekle dolu midenin bulanmamasını öğrenmek. Her kursiyer tek tek çadırdan çıkarılarak ellerine canlı kurbağalarını alıyor. Bazı arkadaşlarımız hayli kısmetli ki resmen yarım piliç büyüklüğünde kurbağalarını ağızlarında tutuyor.
Açken kurbağa kolayca yenilebilir. Ama bu kadar yemek yedikten sonra bu işi yapmak zordur.
İçine çekme, içini boşaltma hayvanın.
Canlı kurbağaları dişlerimizle ezmememiz lazım. Eğer kurbağalar ağzımızda ölürse ceza talimi yaparız.
Dudaklarınla tutuyorsun.
Dudaklarınla ısırma. İyice yerleştir, ondan sonra bırak. Dudaklarını sık. Aferin. Dudaklarının arasına alıyorsun. Evet. Dudaklarını. Evet, aynen öyle. Tamam. Tamam mı? Isırırsan hayvan canı yanar.
Şuna bak hocam. Harbiden canım çekti ha.
Hocam onu yakalarken ne yemek çektik.
Hocam bu da fena değil ha.
Yok hocam bak. Şuraya bak bak bak.
Sıra bende.
Gel. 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 Gel kapıyı, gel kapıyı.
Evet.
Dikkat et, ısırmasın.
Dikkat et. Çekil, ısırmasın.
Tenekenin içinde bir şeyler kıpırdıyor ve bu şey kaygan. Aman Allah'ım.
Ya ne korkuyorsun be? Hadi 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 ayı adam. Ufacık hayvandan korkma.
Al onu.
Tuttun mu?
Hayır hocam, kaçıyor.
Tut şunu.
Bir tanesini seç.
Yakaladım hocam.
Evet, kaçırma.
Sakın kaçırma onu.
Hayır hocam.
Sakinleştir, sev.
Şimdi de onu küçük dilinle öpüyorsun. Evet, küçük dilinle. Evet. Bırak, sok ağzına.
Dudaklarınla.
Isır. Isır. Aa, kaçıyor içeri.
Yutma, yutma.
Evet.
Belinden.
Ağzımda iğrenç bir tat oluştu.
Kurbağanın ağzından gelen o acı sıvının tadını ömür boyu unutamayacaktır.
Hayvanları öldürmeyin. Acı çektirmeyin hayvanı.
O da burundan girecek galiba hocam.
Yaklaşık yirmi dakika canlı kurbağalar ağzımızda kaldı. Bir deniz komandosu aç kalmamak için doğadan fazlasıyla yararlanabilmeli. Kurbağanın sadece arka bacaklarını yiyoruz. Herkes kendi kurbağasını hazırlamak zorunda.
Çok lezzetli hocam. Tadı inanın e, tavuk dönerden çok farksızdı. Kurbağa eti ilginç bir deneyim oldu S A T kursunda. Bu kursun en büyük özelliği e, ne zaman başımıza neyin geleceğini bilmiyoruz. Önemli e, detaylardan bir tanesi de tenekenin içiydi. O an gerçekten tenekenin içinde e, suyu hissettim, yapraklar ve elime bir an kurbağa çarptı ama tam ne olduğunu anlayamadım. O an e, tedirgin oldum. Yakala onu yakala dediklerinde balık sanmıştım ilk önce ama daha sonra sıçradı ve kurbağa olduğunu anladım. Bu gece gerçekten ilginç bir deneyim yaşadım. Bakalım bizleri daha neler bekliyor. Devam ediyoruz. Özel haftanın içinde olduğumuz için arazide sadece bir saat kadar uykuya dalıyoruz. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk. S A T komandoları her zaman göreve hazırdır. Bir S A T kursiyer en derin uykusundan aniden uyanabilmeli ve hızla görevi yerine getirebilmelidir.
Kalksana. Baskın yedik, hala yatıyorsun. Kalk, kalk, kalk. Çabuk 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 çabuk. Olsan git. Hadi hemen al çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hadi. Benden ayrılma hadi. Al kademini. Al kademini. Büyük büyük. Hadi.
Bu baskının amacı kursiyerlerin ilk günkü baskında öğrendiklerini uygulama için bir fırsat yaratmaktır.
Yiyin, yiyin, yiyin hemen. Nereye gidiyorsun kıdemli? Yiyin hadi. Ayrılma. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Evet, halvetini al, silahını unutma, silahını unutma. Hadi kaçıyoruz, hadi.
Bu senaryo baskınından kaçmamız ve yirmi beş kilometrelik yolu koşarak tamamlamamız gerekiyor.
Baskın yedik ve acil bir şekilde uyandırıldık. Yanımıza sadece şarjör ve silahımızı alarak uyandırıldığımız yerden hocamızın kontrolünde uzaklaşıyoruz. Sırt çantalarımız, uyku tulumlarımız uyuduğumuz yerde kaldı. Şu anki görevimiz baskından sağ salim bir şekilde uzaklaşmak. Bir S A T kursiyeri aldığı ağır eğitimlerde her an uykudan uyanıp göreve hazır olabilmeyi işte bu şekilde öğreniyor. Uykunun en tatlı anıydı. Ve buradaki eğitimler gerçeğe neredeyse birebir yakın şartlarda yapılıyor. Yeni bölümde görüşmek üzere.